Arkadaşlar merhaba. Paraf Yayınları'nın soru çözümlerini yapacağız. A kitapçığını çözüyoruz. A kitapçığında altıncı soru, coğrafyada A kitapçığı altıncı soru. Şöyle biraz aşağı alalım. Heh. Kanallar ve boğazlar sorusu. Kanallar ve boğazlar sorusunu şöyle söyleyeyim. Biraz daha net anlamak için hepsini bir arada görmek lazım. Ama aynı zamanda ülkeleri de denizleri de bilmek lazım. Yani coğrafyanın ilk ünitesinden başlayıp son ünitesine kadar bunu görebiliyorsunuz. Bu soruları çözebilmek için hepsine hakim olmanız lazım. X ile işaretlenmiş bir yerden bahsediyor. Bu X ile işaretlenmiş yerin hangi deniz olduğunu bilmemiz lazım. Burası Kızıldeniz gençler. Arabistan Yarımadası ile Afrika'nın arasında bulunan dünyanın en tuzlu denizi olarak bilinir Kızıldeniz. Soruda diyor ki hangileri yanlış verilmiştir bilgi olarak? bir. Gemi şu an Kızıldeniz'de seyir halindedir. Evet, X noktası Kızıldeniz'de olduğu için bir doğru cevap. Gemi yolculuğu sırasında Süveyş Kanalı'ndan geçmiştir. Süveyş Kanalı neresi? Tam şurası. Evet, yolculuğu sırasında Süveyş Kanalı'ndan geçiyor. Temizliğim özellikle sizin için. Süveyş Kanalı'ndan geçecek. Porto'dan yola çıktı. Şu işaretlediğim yer Süveyş Kanalı. Kızıldeniz'den geçecek. Şurası Babülmendep Boğazı. Buradan devam edip Karaçi'ye gelecek. E doğal olarak bu doğru, bu doğru. Gemi varış limanına ulaşabilmesi için Hürmüz Boğazı'ndan çıkış yapması lazım demiş. Hürmüz Boğazı neresi? Hürmüz Boğazı burası. Doğal olarak burayla hiçbir alakası yok. Karaçi direkt Umman Denizi'ne açılan bir bölgededir. Hürmüz Boğazı'na bir alakası olmadığı için yanlış cevap buradan Ceyhan çıkacak. Temizleyelim. Devam edelim. altı ve yediye geçtik. yedi. Pardon. Heh. yedinci soru şöyle ki heh. Asi, aşağıdaki Fırat Nehri'nde Keban istasyonuna ait yıllık akım verilmiş. Yani debisi verilmiş. Yıllık buradan su ne kadar akmış? Hangi aylar ne kadar akmış? Bunlara bakacağız ve söylenemezi bulmamız lazım. Rejim düzenlidir. İlk başta zaten buradan gidiyor. Bu cevap olacak büyük ihtimal Adana. Düzenlidir diyemezsiniz. Dikkat ediyorsanız birinci ay ve on ikinci aylar, hatta on ve dokuzuncu aylar neredeyse kurumak üzere akarsu. dört ve baş yani ilkbahar aylarında yükselmiş. Bazen yükselip bazen alçalması demek düzensiz demek. O yüzden de cevabımız bu olacak. En yüksek akım Nisan ayındadır. En düşük akım Eylül ayındadır. Yaz döneminde akımın hızlı bir düşüş yaşanmıştır. Pat diye dikkat edin, iki bin milimetreden pat sekiz yüz milimetreye ve hemen buna düşmüş. En yüksek akım kar erimelerinden en fazla olduğu döneme rastlar. Yani ilkbahara rastlar. Bu da doğru. Cevabımız Adana olacak diyoruz.
Biraz aşağı alalım. sekizinci sorumuz. Evet. Bir nüfus sorusu. Nüfus grafiği ile alakalı bir soru. Nüfus piramidi ile alakalı bir soru. Piramitlere baktığınız zaman ilk önce piramidin şöyle bir yapısını inceleyin. Bütün kenarlarından şöyle bir düzlem çıkartın ve nerede bitiyorsa o şekilde çizin. Bu çan şeklinde piramit, yani gelişmiş bir ülkenin piramidi. Bu piramide bakarak neyi görebiliriz? İlk önce onlardan bakalım. Bu piramit İngiltere'ninmiş, gelişmiş bir ülke. Özelliklerinin hangisini elde edilebilir demiş. Tarımsal nüfus yoğunluğu. Gençler, piramitten tarımsal nüfus yoğunluğunu çıkartamam. Niye tarımsal nüfus yoğunluğu? Çünkü tarımsal nüfus yoğunluğu tarım alanlarının tarım kişilerine bölünmesiyle ortaya çıkar. O yüzden de yukarıda ifade yok. Toplam nüfus miktarını bulabilirim. Dikkat ediyorsanız sıfır dört yaş arası, burası erkekmiş. sıfır dört yaş arası bir nokta sekiz, hatta iki milyon diyebiliriz. sıfır dört yaş arası burada bir nokta dokuz. Dikkat ediyorsanız her bir sayıyı bulur, bulur ve toplarsam nüfus miktarına ulaşabilirim. Bu kesim var. Net iç göç hızı. İç göç bulamam ki ben, piramitlerden iç göç belirtilmez. İç göç nasıl belirtilir? Ülkenin içerisinde bir Türkiye haritası verilir ve nüfusun yoğun olduğu yerler, buralar işaretlenir. Nüfusun az olduğu yerlerde işaretlenir ve net göç hızı verilir ve oradan bulunabilir. O yüzden bu da bulunamaz. Elde edilebilir bulmaya çalışıyoruz. Erkek ve kadın nüfusun birbirine oranı. Evet, erkek nüfusunu biliyorum. Atıyorum şu anda beş. Kadın nüfusunu biliyorum. Evet, neredeyse dört. beş bölü dört oranında vardır diyoruz. Mesela atıyorum şu anda o oranları kafadan attım. O yüzden iki ve dört numaralı yer bulunabilir. Diğerleri bulunamaz diyoruz. Cevabımız Denizli. A kitapçığı sekizinci soru. Temizleyelim ve devam edelim. sekiz. dokuza geliyoruz. dokuz. dokuz biraz zor gibi olsa da aslında yukarıdaki verilen bilgiler paragraf sorusu gibi düşünmek lazım. Yukarıdaki verilen bilgilere bakacağız. Çin'in doğusu etkisine alan bir Lekima tayfunu varmış. Lekima tayfunu şiddetli rüzgarlardan biri, tayfunlardan biri. on sekiz kişi hayatını yitirmiş, afet nedeniyle bir milyondan fazla kişi de tahliye edilmiş, yani yer değiştirmiş. Yüzlerce uçuş iptal edilmiş, uluslararası uçuşlar iptal edilmiş. Tayfun nedeniyle kıyı kenti olan Wenzhou'da yüz otuz kilometre kuzeyinde bir barajın çökmesi sonucunda ilk belirlemelere göre on üç kişi yaşamını yitirmiş ve on altı kişi de kaybolmuş. Yani bir haber sütunundan bahsediyoruz. Ve internetteki habere göre yorumlardan hangisi yapılamaz demiş. Atmosferik kökenli doğal afet. Doğru. Atmosferik kökenli. Niye? Tayfunlar atmosfer içerisinde gerçekleşir. Doğru. Termik enerji üretimi olumsuz etkilenmiştir. Termik enerji dememiş burada. Ne demiş? Dikkat edin, bir baraj demiş. Baraj termik enerji değildir. Baraj hidroelektrik santraldir. Hidroelektrik santral. Hocam peki termik enerji ne demek? Termik enerji, enerji fosil yakıtların, fosil yakıtların Veya enerjinin sıcak sudan elde edildiği. Ona da jeotermal enerji deniliyor ama termik genelde fosil yakıtlardır. Fosil yakıtların yanması sonucunda ortaya bir enerji çıkıyorsa buna termik enerji denir. O yüzden de yukarıda fosil yakıt yani kömürdür, petroldür, doğalgazdır onlardan bahsetmediği için cevabımız Bursa olacak. Can ve mal kaybına yol açmıştır. Evet. Ulaşım olumsuz. Evet. Doğal afet başka birinin afetin yaşanmasına neden olmuş. Bir fırtına barajı patlatmış. Doğal olarak bu da var ve cevabımız Bursa olacak diyoruz. A kitapçığı dokuzuncu soru Bursa diyoruz. Devam edelim. onuncu soru ve son soruya bakalım. Evet. Bu biraz zor bir soru gibi düşünülür. Aslında zor bir soru. Niye? Ülkeleri bileceksiniz bir. Ülkelerin yüz ölçümlerini tahmini olarak çıkartacaksınız. İki. Ve aynı zamanda harita konusunu iyi bilmeniz lazım. Yukarıda haritaların ne yapılmış? Yüz ölçümleri verilmiş. Yüz ölçümleri. Ülkelerin yüz ölçümü. dokuz milyon yedi yüz altı bin dokuz yüz altmış bir kilometre kareymiş Çin'in yüz ölçümü. Üçüncü ülke öyle hatırlıyorum. Dördüncü ülke büyüklük bakımından. Ulaşılamaz demiş. Neye ulaşamayacağız? Haritadaki beş ülkenin yüz ölçümleri yaklaşık olarak verilmiş. Bu ülkelerin haritaları aynı boyutta kağıda çizilmek istense. Mesela ben Çin'i, Hollanda, İspanya, Kuveyt, Andorra'yı, Andorra'yı A dört boyutunda bir kağıda çizeyim. A dört boyutunda bir kağıda çizeyim. Hepsini aynı boyutta kağıda çizeceğim. Bir, haritanın ölçeği en büyük olan Andorra'dır. Ölçeği en büyük olan alanı en küçük olandır. Doğru. Alanı en küçük olan ölçeği en büyük olandır. Maksat ne? En az küçültülen demek. Ölçeği en büyük olan en az küçültülen demek. E, alanına bakın, dikkat edin, küçük. En az küçültmeyle A dört boyutuna sığmış. Gitti. Çin'in haritadaki ayrıntı diğerlerinden daha azdır. Evet, Çin o kadar büyük ki A dörde koyduğum zaman sadece sınırlarını görebilirsiniz. Ayrıntı yoktur neredeyse. O yüzden de cevap Bursa değil, siliyoruz. Hollanda'nın Hollanda'nın gösterildiği haritanın ölçeği İspanya'nın gösterildiği haritadan büyüktür. Evet, bakalım. Hollanda kırk bin, kırk bir bin, İspanya beş yüz beş bin. Doğal olarak Hollanda'nın ölçeği büyük olacak. Bu da gitti. Kuveyt'in haritasının ayrıntılı Hollanda'nın Hollanda'ya göre daha fazladır. Kuveyt'e bakıyoruz on yedi bin, kırk bir bin. Demek ki Hollanda'dan daha az bir yüz ölçümüne sahip mi? Evet. Büyük ölçekte çizilir ve ayrıntı fazladır. Sildik. İspanya'nın haritadaki ölçek paydası Andorra'ya göre daha küçüktür. Bu doğru bilgi. İspanya'nın haritadaki ölçek paydası Andorra'daki, Andorra'ya göre daha küçüktür diyoruz.
Bakayım. Ölçek paydası dediği için daha büyüktür olacak. Ölçek paydası şöyle. Şunu düşünün. bir bölü iki milyon, bir bölü iki milyon, bir de bir bölü iki yüz bin. bir bölü iki yüz bin. Ölçeğinin paydası hangisinde fazla? Tabii ki bu bir, iki numaralı alanda. Şu da bir numaralı alan olsun. bir numaralı ölçekte payda daha büyük. Yani İspanya daha büyük olduğu için paydasındaki rakam daha büyük. Andorra'ya göre daha küçüktür demiş. Yanlış cevap olacak. Daha büyük olmak zorundadır. Edirne diyoruz cevabımız. A kitapçığı onuncu soruda Edirne olacak diyelim. Teşekkürler.